Böyle.
Ha?
Suyu çekiyor.
Aç abi.
Çıkanı görüyor musun abi?
Bu tek taraflı yıkayacağız değil mi bunu abi?
Yo, çift taraflı da yıkayabiliriz.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Bak teke devam.
O sizin şeyinize, e, tecrübenize, zamanla şeyinize bakacak.
Tek yeter mi? Hesaplı.
Önce bir alışmanız lazım. Yani makineyle bir önce sevişmeniz lazım.
Ramazan'dan sonra.
Savaşmayacaksın. Önce makineyle bir sevişeceksin abi.
Ramazan'dan sonra. Ben o işi çok güzel yaparım. Abi geçiyor.
Sapık, sapık eleman.
O su akmaz. O söylemiştir Cevdet abi. O conta var ya, araya conta koyacaktık.
Ben ona boru bulurum ya.
Bildin değil mi? Heh.
Ben ona boru bulurum.
Tamam. Şimdi buna uzatma yaptık biz. Mesela bu da profesyonel bir şeydir. Saplamalı gelirse bir tane aparat takıyorsun oraya. Takarken oraya bir tane conta koyulması gerekiyor. Şu contası. Şöyle. Bir tane koyduğu zaman oradan da akmaz o su.
Açsa da fark etmez.
Bekle şimdi. Tekrar yumuşatacak. O yumuşattıklarını indirdi. Şimdi tekrar yumuşatacak. Birazdan tekrar on dakika sonra.
Merak olsun. Makineyi de çekeyim de. Reklam yapacağız ya.
Cevat abi gördün olayı değil mi?
Bir de altını çekelim yatanı. Tamam. Ömer abi. Bana altını alayım. Ne kadar kullanıyordun?
Alt tarafı çok kötü. Tek tarafı çok kötü. Buna alt yukarıda bir noktadan girdiği zaman altlardaki kaplar çok Bir noktadan
Filtre var.
Böyle oynayacak. Havaya bakacak.
Yani oynayacak yani.
Dur biraz dursun, biraz yumuşatsın.
Çok yumuşak olursa bak bırakmam onu. <laughs>
O da senin tecrübeni sen seviyorsun.
Ben yumuşakları daha çok seviyorum.